<laughs> Asya'ya bak şimdi ben inmeyeceğim. Teyzem. Aşkım bak. Hevese bak hevese. Senin gülüşünü yerim ben. Aras. He?
Mutlu olmadı Aras.
Aras her zaman ciddi adam.
Asya'ya bak da Aras'a bak.
Aras tam şoför şeyinde, ciddiyetinde bakar mısın?
Bilmez.
İçimden bir ses öyle diyor zaten. İnmeyecekler.
Bu sene e,
Aras. Aşkım sevgilim bak. Bay bay.
Ha dururum.
<laughs> İnmeyecek. Aras. Asya. Aferin kızıma.